Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber İzmir Demir Çelik Sanayi'nin yeni teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca bu tip videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda Twitter ve Instagram adreslerim de mevcut. Oralarda gün içerisinde paylaşımlarda bulunuyorum. Oraları da takip etmeyi unutmayın diyelim ve İzmir Demir Çelik'e başlayabiliriz. Şimdi baktığımız kadarıyla ciddi bir düşüş yaşamış Aralık ayında. Daha sonrasında bir ölü kilit sıçraması ve düşüşüne kademe kademe devam etmiş. Tabii ki bunların nedeni teknikten ziyade temeldir. Ancak bizim şu anki konumuz teknik analiz. Bir Fibo çalışması yaparak başlayabiliriz. Daha önce bir Fibo çalışmam vardı. Şu an için 3.12 seviyesi 0.38 Fibo seviyemiz. Oradan dün itibariyle, geçen seans itibariyle daha doğrusu diyelim, bir satış baskısıyla karşılaşmış. TradeMatik indikatörümüzü açtığımız zamanda da tam bu seviyeyle 200 günlük üstel hareketli ortalamanın birleştiğini görebiliyoruz. Yani çok önemli bir direnç noktası bu 3.12 seviyesi. Kısa vadede bir hızlı hareket yaşadığını görebiliyoruz ki indikatörler de bunu bize söylüyor. Aşırı alım bölgelerine geçmiş. RSI, MACD pozitif kesişim içerisinde, ancak şuradan ben Wave Trend'e bakmak istiyorum. Wave Trend'de aşırı alım bölgesine geçmiş durumda. Buradan düzeltme hareketlerini normal olarak karşılayabiliriz. Peki nereye kadar düzeltme hareketleri gelebilir? Kısa vadede 2.86 şu anda 5 günlük ortalaması son 2 seans içerisinde destek olarak çıkmış, ancak satışlar derinleşirse 2 lira 70 kuruş seviyelerine kadar düşüşleri normal olarak karşılayabiliriz. Onun dışında baktığımız kadarıyla buradaki 3.12 seviyesi üstündeki bir kapanış 3.45'i beraberinde getirir. Genel olarak bakacak olur isek şurada bir tane, bak şöyle eğer kabul edersek burada bir tane kısa çanak var. Ancak bu çanak ters fincan kulba dönebilir. Şu şekilde baktığımız kadarıyla şöyle ki bir görüntü bir fincan kulp formasyonunu bize gösteriyor. Şuradaki derinlik kadar yukarıya gitme potansiyeli var. Ne şartta var? Onu da söyleyelim. Buradaki çanağı tamamlarsa, çanak görüntüsü oluşturursa, şu an için bir fincan kulp sadece senaryo. Burada henüz daha başında. Burada illa böyle bir hareket yapacak diye de bir şey yok. Bu şekilde burada takoz oluşturur. Dipler oluştura oluştura devam eder. 1, 2, 3 mesela burada bir Obo yaparak devam ediyor sol omuz, baş, sağ omuz şeklinde. Böyle de devam eder. Onun dışında buradaki fincan kulba gittiğini varsayalım. Bunun çalışması için buradaki 4.86 üstünde kapanışların gelmesi lazım arkadaşlar. Eğer 4.86 seviyesinde geldiğinde oyalanma yaşarsa ikili tepe görüntüsünü vererek aşağı yönlü sert satışları beraberinde getirir. Yani senaryoları çeşitlendirmek lazım bu noktada. Tek bir senaryoya bağlı kalmak doğru değil. Burada şu 4.86 üst direnç bunu tamamlar, fincan kulp yapar, derinlik kadar gider. Böyle bir şey yok. Belki bu şeyi yapamayacak bile. Fincan kulpu bitiremeyecek bile. Bitirirse tepe noktası oluşur, sert satış yeme ihtimali de var. Ona göre ilerleyen dönemlerde hareketini tamamlayınca kendinize göre, kendi portföy tercihinize göre bir aksiyon planları oluşturmanız lazım. Bu sadece İzmir Demir Çelik için geçerli değil. Birçok, çoğu hisse için, hatta her hisse için bunu uygulamanız lazım arkadaşlar diyelim. Onun dışında destek noktamız 2.70 kısa vadede, direnç noktamız 3 lira 12 kuruş. Onun üstü kapanışlar 3.45'e getirir dedik. İzmir Demir Çelik için diyeceklerim şu an için bunlar, indikatörleri de zaten baktık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.